Ben Recep Çağan Yegül. Erkekler İçin Mutfak 101 kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımızın ilk videosu. İstiyorum ki benim gibi mutfağa girmeyi çok seven ama bazı şeyleri hiç yapamayacağını düşünen arkadaşlara bu işin düşündüğümüz kadar ya da videolarda izlediğimiz kadar zor olmadığını, bizim de yapabileceğimizi sadece yemek yapmaya başlayarak anlayabileceğimizi anlatmak istiyorum. O yüzden böyle bir kanal açmak istedim. Çok basit yemeklerden değil. Makarnayı hepimiz yapıyoruz evde. Annemizin doldurduğu buzdolabına attığımız mantı varsa bunu hepimiz yapıyoruz zaten. Ben istiyorum ki biraz daha dışarı çıktığımız zaman yemeye çalıştığımız yemekleri yapalım. Arkadaşlarımızı evde ağırlamamız gerektiği zaman onları etkileyebileceğimiz yemekler yapalım istiyorum. O yüzden bugün güzel bir yemekle başlayacağım. Ev yapımı noodle sebze sote. Yemeği yaparken zaten bol bol konuşacağım. Planım bu. O yüzden yavaştan başlayalım. Çok fazla uzatmadan. Malzemeler hazır. Çayım hazır. Sarı bez hazır. Çok fazla kullanmayacağız ama her evde var. Başlayalım. Arkadaşlar, makarnamızı yapmamız için gerekli olan malzemeleri sayayım öncelikle. 1 su bardağı un, 1 yumurta, 1 tutam tuz. Burada yarım bardak kadar aldım yanıma ama sadece 2 kaşık kadar da, 2 yemek kaşığı kadar da su kullanacağız. Varsa eğer merdane tavsiye ediyorum, yoksa oklava da olur. Çünkü bu makarnanın hamuru biraz kalın oluyor. Çünkü çok az su kullanıyoruz, sadece bir tane yumurta kullanıyoruz. Yoğururken de göreceksiniz biraz zorlanacağız, biraz meşakkatli. Kas gücü istiyor. O yüzden yemeği yaptıktan sonra insanlara yedirirken rahatlıkla kendim açtım, kendim yoğurdum, kendim kestim diye anlatabilirsiniz. Keyifli bir yemek olacak. Her şeyden önce onu söyleyeyim. Kimsenin gözünü korkutmak istemiyorum. İsterseniz yavaştan başlayalım. Bu arada düz bir zemin gerçekten yeterli. Yani bazen masa, bazen yer sofrası, bir tahta ya da temiz bir tezgah bu iş için gayet yeterli. Merdanenin ya da oklavanın dönebileceği kadar alan olması bizim işimizi görür. Unumuzu zemine döktükten sonra ortasına bir krater açıyoruz ki buraya yumurtamızı kırabilelim. Yumurtayı kırdıktan sonra elimizle maalesef ilk etapta karıştıramayacağız. Önce biraz unu yumurtaya yedirmemiz gerekiyor. Bunun için ben çatal kullanıyorum. Siz isterseniz varsa spatula da kullanabilirsiniz. Tahta kaşık olabilir. Her türlü iş görecektir. Ben kendi adıma söyleyeyim. Yemek yapmaya başlamanın benim için en yorucu tarafı evde olmayan malzemeleri düşünmek. Hangi yemeği yapmak istersem isteyeyim önce malzeme listesine bakıyorum ve almam gereken şeyler olduğunu gördüğüm zaman bu beni bir adım geriye atıyor ama maalesef zafere giden yolda çiçeklerle bezeli değil. O yüzden dışarı çıkıp alışveriş yapmak gerekiyor.
Yumurtayla unu birbirine karıştırdıktan sonra bir pinçik, bir cımcık ya da bir tutam tuzu da içine ekliyoruz. Her yörede farklı söyleniyor. Unla yumurtayı karıştırdıktan sonra artık bu biraz daha elimizle yoğurabileceğimiz bir kıvama geldiği için ellerimizi işin içine sokabiliriz. Daha önce hiç hamur yoğurmadıysanız bile küçükken muhtemelen suyla, toprakla, çamurla oynamışsınızdır. O yüzden çok da yabancı olmadığımız bir şey. Şöyle biraz açarak suyumuzu yedirmenin vakti geldi. Ben 2 kaşık kadar su kullanacağım. Ben açarken yorulmak istemiyorum, çok kolay açmak istiyorum diyorsanız siz bunu 3 kaşığa çıkartabilirsiniz. 3 kaşıktan fazla kullanırsanız bu sefer de makarnamız için olması gerekenden daha fazla bir yumuşaklık elde ederiz. Tabii buna karar vermek için çok da fazla beklememeniz gerekiyor. Hamuru yoğurduktan bir müddet sonra artık suyu içine atamayacağımız bir noktaya geleceğiz. Oraya gelmeden önce bunun kararını vermeniz lazım. Bu arada ben bu yemeği hem yapılışı kolay olsun hem kısa sürsün hem de size rahatça anlatabileyim diye sadece 2 kişilik yapıyorum. Bu tarifte gördüğünüz ölçüler 2 kişilik. Eğer kalabalık bir grup gelecekse evinize ya da ailenizi misafir edecekseniz muhtemelen 2 kişilik bir tarif size yetmeyecektir. Öyle bir durumda basit oran orantı. 1 bardak un yerine 2 bardak un, 2 kaşık su yerine 4 kaşık su, 1 yumurta yerine 2 yumurta kullanarak rahatlıkla tarifi çoğaltabilirsiniz. Mümkün olduğunca koyduğumuz unu yemesini sağlayalım hamurun. Çünkü zaten küçük bir tarif söylediğim üzere malzeme israf etmeden, hamurumuzun da kıvamını kaybetmeden mümkün olan bütün malzemenin hamurun içinde kalmasını sağlayalım. Bu arada daha önce buna benzer yemek yapmış olanlar vardır. Daha önce annesinin, anneannesinin, babaannesinin buna benzer hamurlar açtığını gören mutlaka vardır. Bana gelip ya sen erişte yapıyorsun ne ayak demeyin. Çünkü bildiğim kadarıyla noodle dediğimiz şey Çin eriştesi. Bizim yaptığımız eriştenin Çin usulü olanı. Sanırım farkı, ben tabii İç Anadolu'luyum, Kayseriliyim. Bizim orada yapılan erişteler kısa oluyor. Ben şimdiye kadar hiç noodle gibi ya da spagetti gibi kesilen uzun uzun erişteler görmedim. Benim annem eskiden makineyle keserdi bunu. Ama onun kestiği uzun olan erişteleri bile daha sonra elle bizzat kısaltıyorlardı. Biz buna başımıza iş açmak diyoruz. Gördüğünüz gibi hamur bayağı kendini toparladı. Ama tabii ne kadar çok yoğurursak o kadar havalanacak, ne kadar çok yoğurursak o kadar kıvam alacak.
Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Ben yaptığım, yapacağım, denediğim, deneyeceğim yemeklerin hiçbirisinde profesyonel ya da usta değilim. Daha önce hiç yapmadığım bir yemeği sizinle paylaşmayacağım. Size göstermeden önce en az bir kere denerim. Benim yaptığım yemekleri ya da tarifleri daha önce yapmış olan, benden daha iyi yapmış olan, benden daha iyi yapacağını düşünen bir sürü insan vardır. Bu konuda görüşlerinize ve eleştirilerinize açığım arkadaşlar. Ben burada öğretici değil, sadece göstericiyim. İstiyorum ki bakın ben yapabiliyorsam <laughs> siz hayli hayli yaparsınız. O yüzden ne olursunuz hatamı görürseniz, eksiğimi görürseniz ya da bu şu şekilde daha iyi yapılabilir derseniz ya da salak salak uğraşma senin yemekle ne işin var diyorsanız bunu özelden söyleyin lütfen. <laughs> Yorum yapmayın. Diğerleri için yorum yapabilirsiniz. Hissediyorum ki hamurumun tamamlanmasına çok az kaldı. O yüzden biraz daha sabırla devam edeceğim. Özellikle koronavirüsle uğraştığımız bu günlerde bazı şeyleri evde yapmanın, yapabilmenin gerçekten önemi çok büyük. Canınız noodle çektiğinde hazır noodle yapabilirsiniz. Gerçekten bayılıyorum hazır noodle'a. Özellikle o baharatları vesaire. Ama misafirim geldiğinde maalesef önlerine hazır noodle koyamam. Yani özellikle gelen misafiriniz Kayseri ise, özellikle akrabanızsa, bir daha gelmelerini istemiyorsanız evet yapabilirsiniz. Ama bunun tadı ve değeri çok güzel. Bu arada arkadaşlar hamurum tamamlandı. Harika bir kıvam yakaladığımı düşünüyorum. Beze haline getirelim. Şimdi bu hamurumu arkadaşlar güzelce streç filmle saracağım. Ve en az bir saat beklemesini sağlayacağım. Bir nebze daha yumuşayacak belki. Ondan sonra kesmeye ve pişirmeye hazır hale gelecek. Evet arkadaşlar, hamurumu hazırladım. Çok da vaktim almadı gerçekten. Çok efor da sarf ettim diyemem. Ama iki kişiye yetecek kadar noodle'ı çıkaracak hamurum hazır. Bir saat kadar dinlendireceğim. O sırada da çayımı içmeye devam ederim. Döndüğümde sotesini yapmak için lazım olan malzemelerle birlikte tekrar karşınızda olacağım. Arkadaşlar yaklaşık 1,5 saat kadar bekledim hamurun kendini toplaması için. Şu an yaptığımız durumdakinden, ilk baştaki halinden çok daha yumuşak. Şimdi açarken de farkı siz de göreceksiniz zaten. Biraz daha kolay olacak. Beklememiş olsaydık bizi biraz yorabilirdi. Tabii beklerken boş durmadık. Bunlar da bizim sotemiz için kullanacağımız sebzeler. Çok güzeller. Evet, şimdi dönüyoruz tezgaha.
Arkadaşlar şimdi streçinden kurtaralım önce hamurumuzu. Çok güzel bir kıvamı oldu. Hamurumuzu açarken ıslanmasını istemeyiz. O yüzden tezgahın tamamen kuru olduğundan emin olun. Şimdi amacımız görece dikdörtgen bir hamur açmak. Ki bu bize alabileceğimiz en uzun noodle tanelerini almamız için zemin oluşturacak. Elimizle biraz şekil verdikten sonra yolun devamını merdane ile alabiliriz. Gördüğünüz gibi çok yapışkan bir hamur değil. O yüzden açarken un ya da nişasta kullanmanıza gerek yok. Ama 2 kaşık değil de 3 kaşık su koyarsanız bu açma esnasında az da olsa un ya da nişasta kullanmak durumunda kalabilirsiniz. Böyle bir durum olursa da hamurla inatlaşmayın. Gerekiyorsa o unu ya da nişastayı kullanın. Hamurum hem inceldi hem uzadı. Yavaş yavaş almak istediğim şekle doğru geliyor. Bir önceki denememde hamuru biraz kalın yapmışım. İnce de kestim aslında ama yumurtalı bir hamur olduğu için kaynar suyun içine attığınız zaman göreceksiniz biraz şişiyor. Hazır noodle'lardan aldığınız o inceliği beklemeyeceksiniz her şeyden önce. Dediğim gibi en başta bir çeşit erişte. Ama yine de açabileceğimiz en ince hamuru açmaya da gayret gösteririm. Hamur açarken istediğimiz inceliği kenarlarda yakalıyoruz ama ortalar genellikle diğer taraflardan hep daha kalın oluyor. O yüzden biraz daha ortalarını inceltmek için açmaya devam edeceğim. Yalnız oldukça inceldi. Kaldırırken fark ettim. İlk tarifimde açtığım hamuru tezgahtan alırken yırtıp bu şekilde meşhur olmak istemiyorum. O yüzden sanırım hamurumuz kesmeye hazır. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Kesme esnasında hamurun kendisine yapışma ihtimali var. O yüzden biraz nişasta alıyoruz. Bu aşamada keseceğimiz uzunluğu elinizdeki bıçağın uygunluğuna göre seçebilirsiniz. Ben bu bıçakla kesim yapacağım. Bazen daha düz ve daha uzun bıçaklarla kesim yapıyorlar. Bu aslına bakarsanız daha uygun. Ben bıçağımla tek seferde kesim yapabilecekmişim gibi şu uzunlukta katlar yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi şu an kesime hazır. Bunu size daha net göstermek istiyorum. O yüzden şöyle alacağım. İlk başta yaptıklarımız düz olmayabilir, hafif üçgen gördüğünüz gibi. Bunları ıskarta olarak düşünebiliriz. Bir sonraki şeritlerin daha düzgün olmasını sağlamak için.
Bakın, kestiğim parçayı şöyle size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi olabildiğince ince. Bu en kenarda olduğu için kısa parçalardan birisi olacak. Gördüğünüz gibi buralara geldikçe noodle şeridi biraz daha uzayacak. Nişastalı olduğu için her seferinde açıp ayırmamıza gerek yok. O yüzden ben bıçağımın ucuna geldiği gibi kesmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün noodle şeritlerimizi kestik. Hiçbirini ekstra tek tek elle ayırmama gerek kalmadı. Şöyle hafifçe salladığım zaman ayrılıyorlar. Suya atıp da haşlandıktan sonra iyice birbirinden ayrılacaklar. Bu taze hamur olduğu için pişmesi normal makarnaya göre biraz daha kısa sürecek. O yüzden bizim önce sotemizi hazırlamamız lazım. Sotemiz olurken bir yandan sonlarına doğru noodle'ı suya atıp çabucak haşlayıp ondan sonra sotenin içine karıştırarak yemeğimizi bitirmiş olacağız. Şimdi o zaman yavaşça ocağa geçelim. Arkadaşlar, soteye başlarken benim için can kurtarıcı olan şey wok tava. Tabii ki normal bir tavada da yapabiliriz ama wok tava tahta kaşık kullanma zorunluluğumuzu en aza indirecek. Neden? Çünkü tahta kaşık kullandığımız zaman yumuşayan sebzeleri maalesef parçalıyor. Önce yağımızı dökelim. Yavaştan yağımız ısınmaya başlasın. Şöyle nispeten bolca yağ dökelim, gerekirse yolun devamında dökmeye de devam ederiz. Ben soteyi yüksek ateşte yapıyorum. Bu arada makarnayı da sebzeleri de iyice pişirmeyeceğim. Biraz diri kalmalarını istiyorum. Soğanı hafifçe yumuşattıktan sonra sertliğine göre atacağız sebzeleri. Brokoliyi atacağız, sonra havucu atacağız. Ondan sonra biberler ve kabak kabuğuyla devam edeceğiz. Çünkü en yumuşağı kabak kabuğu. Soğanlarımızı atalım. Soğanların çok fazla kendinden geçmesini beklemeyeceğim. Hemen brokoliyi de arkasından gönderiyorum. Bu arada yağ olarak zeytinyağı kullanmadım. Ben ayçiçek yağı kullandım. İsterseniz zeytinyağı kullanabilirsiniz. Bu gibi tercihleri yapmanızda 3 önemli etken var arkadaşlar. Birincisi lezzet. Hangisi size daha lezzetli geliyorsa onu kullanmanız en güzeli. Ki yemeğinizi yerken keşke demeyin. İkincisi sağlık. Evet, zeytinyağı daha sağlıklı ama birinci seçeneğimiz lezzet olduğu için zeytinyağı seçeneğinin önüne geçebiliyor her ne kadar zeytinyağı daha sağlıklı olsa da. Arkadaşlar maalesef üçüncü seçenekte eşinizin tercihleri. Ben zeytinyağıyla yapacağım dedim. Dedi ki zeytinyağını boşa harcama. O yüzden ayçiçek yağıyla devam ediyoruz. Brokolilerin de iyice yağ çektiğinden emin olduktan sonra havuç dilimlerini atabiliriz.
Bu arada artık sote sona doğru yaklaşıyor. Sadece yeşil biber ve kabak kaldı. O yüzden ben noodle'ı da atmak istiyorum. Arkadaşlar aklınızda bulunsun. Noodle'ı ne kadar bol suda haşlarsanız o kadar iyi pişer ve o kadar birbirine yapışmaz. Sotemin son kısmı olan kabak dilimlerini de ekliyorum. Bu arada kabağın kabuğunu kullanıyoruz. İç kısmını da buzdolabı poşetine sararak buzdolabına atarsanız daha sonra bir kızartma vesaire yaptığınız zaman onlarla beraber kullanıp değerlendirebilirsiniz. Şimdi suya noodle'ları yavaş yavaş birbirine karışmayacak şekilde atıyorum. Makarnayı pişirme süresiyle ilgili ben bir şey söylemek istemiyorum. Bazı tarifler 3 dakika diyor, bazı tarifler daha fazla söylüyor. Bence burada süre sizin damak tadınız. Noodle'ın pişmeye başladığını anlayacaksınız. Dakika başı belki de birer parça birer parça alıp tadına bakarak sertlik derecesine göre hazır olup olmadığını düşünebilirsiniz. Ne zaman size göre hazır olursa o zaman rahatlıkla noodle'ı alabilirsiniz. Bana göre sebze sotesi hazır. O yüzden ben sebze sotesini büyük gözden alıp yer değiştirmek istiyorum ki noodle biraz daha çabuk kaynasın ve daha hızlı pişirebilelim. Şimdi makarnamın da tadına bakmak istiyorum. En azından kıvamı ile ilgili bu kalınca bir parça şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi gayet uzun bir noodle parçası. Gayet güzel olmuş. Çok az daha zamana ihtiyacı var sadece. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar ateşte durursa o kadar daha güzel renkleri meydana çıkıyor. Koyu pastel renkler elde ediyoruz. O yüzden ben ocakta tutmaya devam edeceğim. Bu arada sotenin tuzunu en sona bırakıyorum ki sebzeler kendisini salmasın. Çünkü tuzu yedikten sonra yumuşuyorlar. En son noodle'ı da içine attıktan sonra hep birlikte karıştırırken biraz da tuz yedireceğim. Böylece istediğimiz ideal tada da ulaşmış olacağız.
Tekrar tadına bakalım. Harika. Bu arada gördüğünüz gibi eğer öğrenci evinde ya da bekar evinde kalıyorsanız yemek yapmanın en büyük avantajı, en büyük artısı yemekten sonra bulaşıkları yıkamayacak olmaktır. Çünkü yemeği yapana bir de bulaşık kitlemezler. Kitlerlerse çok büyük ayıp ederler. Eğer size böyle yapıyorlarsa arkadaşlar, arkadaşlığınızı sorgulayın. Eğer birisi bana yemek yapıyorsa ben onun bulaşığını yıkarım. Ama evliyseniz bunu paşalar gibi alıyorsunuz, çöpe atıyorsunuz. Evet, noodle'ın altını kapatıyorum artık. Normalde makarna yaptığımız zaman bir de onu süzmemiz gerekir. Ama noodle'ımızda bu işlemi yapmamıza gerek yok. Bunları parça parça alacağız ve sotemizin içine yavaşça bırakacağız. Evet arkadaşlar, noodle'ı da ekledikten sonra rahatlıkla böyle karıştırabiliriz. Karıştırdıkça görüyorsunuz noodle'ın da rengi değişiyor. Yaptığımız sotenin sebzeleriyle beraber yağını da içine aldıkça enfes bir görüntü ortaya çıkıyor. Şimdi bu aşamada biraz da tuz atmak istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık noodle'ımız hazır. Bunun da altını kapatabiliriz. Servise başlayalım. Arkadaşlar ilk yemeğimizi tamamladık. Bazı güzel ve lüks restoranlarda tabağını 70-80 liradan yiyebileceğiniz bir yemek bu arada. Görüntü olarak bence tatmin edici. Şimdi tadına bakalım. Belki de bu yemeği bir yıl önce birisi hazırlayıp bana getirse ve bunu sen yapabilirsin deseydi inanmazdım. Arkadaşlar ben bu tabağı bitireceğim. Ondan sonra bulaşıkları yıkamaya geçeceğim. Ama siz eğer varsa malzemeleriniz hemen yapmaya başlayın. Değilse üşenmeyin. Malzemelerinizi alın, eve gelin. Zaten yapacak çok fazla şeyimiz olduğunu zannetmiyorum. Evdeyiz, hepimiz evdeyiz. Bu arada evde kalın lütfen. Daha bir müddet evde kalacakmışız gibi gözüküyor. Hem kendi sağlığınız, hem büyüklerinizin sağlığı, hem toplumumuzun sağlığı için hepiniz evde kalın. Ama evde kalırken kendinize vakit ayırmayı da unutmayın. Böyle güzel yemekler yaparak bence kendinizi de sevdiklerinizle şımartabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın.